Arkadaşlar arabamız söküldü. Şu an ilk kaplamayı yapacağız. Ben de buradayım. Ben oy kullanmaya gideceğim için maalesef bugünden itibaren yokum. Ama Fatih abi artık burada size emanet. Evet abi, arabayı söktük.
Evet.
Bunları zaten siz parça parça müziklerle izlediniz. Söktük. E, demir tozu temizliği yaptık. Kil yaptık. Polisajımızı yaptık. Onu iki aşamada mı yaptınız polisajı?
İki aşamalı yaptık. Bir ara kat pasta ve bir fare giderici olarak iki ayrı aşama yaptık.
Evet. Bir şurada ufak çiziklerimiz vardı.
Evet, kablo hortum çizikleri vardı bunda.
Muhtemelen işte yıkarken öbür tarafa geçerken hortumu falan buradan atlatmışlar bence.
Evet, o tarz şeyleri giderdik. Sonrasında bir de aracın üzerine tamamen sökülmeye rahatlık sağlasın diye bir cila uygulaması yaptık.
Evet, cilayı da çektim bu arada. O parlak orbitalle mi yapılıyordu cila?
Evet. Orbitalle yapılıyor cihazı.
Orbitalle yapılmış olan cila, yani böyle dalgalı dalgalı sizin gördüğünüz cilaydı. Ee, yani yüzeyimiz artık tamamen hazır. Alkolle de zaten hem fısfıslama hem temizleme hepsi de yapıldı kenar kısımlarına özellikle.
Evet. Kenar kısımlarını alkolle fısfısla değil, saf alkolle folyonun içine döneceğimiz için oraları saf alkolle temizliyoruz ki folyo e, tertemiz bir metale tutunsun ve geri bırakmasın kendini.
Saf alkol mü abi? Bir de zaten yerleri böyle ıslak yani her yer. Toz olmaması lazım ortam.
Tabii.
Şu an kapalı bir ortamdayız.
Toz olmaması. Evet.
Hiçbir şekilde toz olmaması lazım. Ya bakalım ürün nasıl, onu da görmüş olacağız. Beğenecek misiniz? Çok methettiler, uygulaması çok iyiydi. Yusuf Ustam artık.
Biz de merakla bekliyoruz. Artık nasıl bir şeyle karşılaşacağız. Süleyman abinin malzemesini kullanalım istiyoruz artık.
Hadi bakalım. Madico Protekt P P F.
Bundan sonra boya değişen yok. Madico P P F var diyeceğiz.
O da öyle diyordu değil mi? <laughs> Hadi bakalım.
Nasıl? Film güzel bence, değil mi?
Filmin e, kalıbı alması, yani üstüne koyunca şeklini kendi alıyor. Hamuru, e, kalınlığı, mikronu çok güzel.
Bu arada bu arada direkt fotoğraflardan ilk yapışmış halinden ve fotoğraflardan anlayabiliyorlar. T P H mı T P H mu artık.
Evet. Yani o karton gibi bir malzeme. Yani sadece sert sert olması e, dirençli olduğunu da göstermiyor bu malzemede.
Çok sert duruyor sanırım, anlaşılıyor oradan. Evet.
Karşıdan gelen e, taşa darbe esneklik olacak ki geri dönüşünü sektirmesini sağlayacak.
Esnek ne olacak ki dayanıklı olacak. Yalnız bayağı parlak, güzel yani.
Evet, parlaklığı altında su var. Şu an bulanıkken bile çok parlak. Tabii önceki polisaj uygulaması onu biraz daha körleştiriyor.
Tabii azalt. Ama şöyle bir şey var mesela, full çizik olsaydı, sen hiç polisaj yapmasaydın da muhtemelen kapatacaktın yine P P F.
Tabii ki hiçbir şey gözükmüyor. Bizim hedefimiz müşteriler yaptırırken değil, söktürdüğünde de mutlu olsun.
Peki.
Söküldüğü zaman tertemiz bir zeminle karşılaşsın istiyoruz.
Aynen öyle.
Vallahi Mert kardeş, bu hazzı sana yaşatamadığımız için kusura bakma ama çok güzel bir duygu.
Evet Fatih abi. Araba kaç? Beşinci günüm burada. Dört mü oldu?
Beşinci günü.
Beşinci gün. Ben yoktum. Siz sağ olun.
Evet.
Hepsini artık hallettiniz. Arabanın her yeri arkadaşlar komple dışı P P F kaplı ve tüm camlarda cam filmimiz var.
Sunroof dahil.
Sunroof'umuzda da filmimiz var. En ön camımızda da filmimiz var. Tabii ki biz çok koyu olmasını istemediğimiz için neredeyse sessiz şeffafa yakın bir film var ama ısı geçirgenli, biz bunların isimlerini yazarız size. Yüzdesi olarak da aşağı linkten de sitesine girip bakabilirsiniz.
Bence iyi bir şey yaptık çekiciyle getirerek. Biraz şov gibi oldu ama e, en azından bir tane bile taş izimiz yok artık.
Evet. Evet, çok güzel, tertemiz bir şekilde. Yani showroom'da kaplamışız gibi ışıl ışıl oldu.
Evet. Vallahi abi elinize sağlık. Normalde arkadaşlar dediğim gibi ya, bu cam çıtasının bile sökülmesine gerek yok. Kapı hani arkadaki spoiler iki parça olur genelde, tek parça yapıldı.
Evet.
Bunların en büyük artısı bizler için nedir? Artık uzun süreli burada yıkam, yıkarken bile aralarına girdiği için, açık olmadığı için sorunsuz bir şekilde duracak. Uzun ömürlü olacak.
Yani e, tabii bunun kötü tarafı da şu ki e, yıkamacılar arabanın üzerinde film olduğunu artık anlamayacaklar.
Anlamayacak.
O yüzden arabayı her seferinde uyarmamız gerekecek yıkamacılar. Arkadaşlar bu arabada yıkama var ve yüksek basınçlı makineleri artık yakından tutmayın.
Dibinden tutma diyeceğiz. Çünkü elimizi bile kesebiliyor.
Evet.
Abi arabanın bir egzozlar herhalde kaplamalı değil şu anda.
Evet, maalesef onları ve şu tarz böyle soft plastik parçaları kaplayamadık.
Ha, yani şu plastik parçalarımız kaplı değil.
Onun haricinde piyano bilekler dahil her yer
Ön tamponun piyano bileki komple P P F.
kaplandı.
Arka difüzör piyano bilek komple P P F. Zaten farlar P P F. Ee, arabanın her yeri P P F.
Evet, aynalar A sütunu, B sütunu olarak bütün piyano bilekler, her şey, kapı kollarının içi, dışı, her yer artık kaplı.
Evet. Sadece şunlar gibi ufak tefek yerler şey değil.
Evet, soft plastik P P F'in tutmadığı yerler maalesef kaplandı.
Koltuklara da deri koruma yaptık. Onunla yaptık abi.
Evet, e, Würth'ün deri bakım besleyici ürünüyle koltuklarımızın tamamen bir tozunu aldıktan sonra e, korumasını, esnekliğini artırmasını sağladık.
Hangi üründü?
Ön cama bir su itici.
Evet. Süt içi çok güzel oluyor bence ya. Gerçekten bayağı güzel oluyor.
Evet, sürüş keyfini üst seviyelere çıkartıyor su itici.
Filme ne diyorsun abi? Uygulaması nasıldı? Biraz da hani uygulamacı açısından şey yapalım.
E, uygulamacıların anlayacağı tabirde söyleyeyim, film sakız gibi.
İyi miydi?
Yani bu iyi bir şey.
İyi bir şey mi bu?
Herhangi bir ısıtıcı kullanmadan arabanın üzerinde bir yerden tutup bir yere gerdirirken hiçbir şekilde problem yaşamıyoruz. Malzeme kalıbı çok güzel oluyor. Bununla birlikte parlaklığı çok güzel.
Parlaklık çok güzel olmuş. Portakal kabuğu da bayağı gitmiş orijinal boyadaki.
Evet. E, hiçbir dışından bir yıkama olmadı ama şu an bile elimizi sürttüğümüzde hidrofobik özellik, özelliğini aşırı derecede belli ediyor film.
Çok kaygan. Çok kaygan. Havalar biraz kötü olacak. Yarın bir gün muhtemelen ben bunu sürmeye başlarım artık.
Evet.
Kirlenir. Ee, ilk yıkama yaparız önümüzdeki hafta. Bir orada da bir hamle olabilir.
Tabii ilk yıkama ve kontrolleri olacak. İşte neler var neler yok onlara bakacağız.
Bir hava kabarcığı göremiyorum abi. Bir ufak tefek arka kapı kulbunun burasında var. O da zaten gidecek.
Orada küçük bir gidecek, evet.
Hava kabarcığı değil de su var içerisinde sanırım.
Su var, içinde su var, onlar buharlaşacak.
Başka hiçbir yer, özellikle baktım bir yerde hani böyle damar izi var mı, kırışıklık var mı? Ya bakıyorum ama yok.
Yani e, işten anlayanlar bilir, en çok şu kenarlarda ve e, şu kenarlarda damarlar olmaya başlar.
Evet. Bu şöyle tutup tekrar olmayınca elinize kaldırıp geri yapıştırdığınızda oluyor değil mi?
Evet, kaldırıp indirdiğimiz için ama bizde herhangi bir damar izi yok.
Yok, özellikle bakıyorum bunları ayrıntılı da çekeriz ama yok abi hiçbir şey yok ya, yok gerçekten.
Yok gerçekten. Sadece bagajda spoilerin etrafında bugün gösterdiğim yerlerde var.
Orada ama onda tek parça sen söyledin, ona da çok dikkatli bakmak lazım. Tek, tek parça dönebilmek için.
Tek parça dönebilmek için spoileri arada Absürt etmek için öyle bir izimiz oldu.
Ekrana çok güzel bir şey, cam telefon koruyucu gibi bir şey yapmışsınız.
Evet.
O çok güzel olmuş.
Güzel bir koruyucuyla onu kapladık. O da artık tamamen koruma altında.
Evet, o artık. Gerçekten arabada bir şey kalmadı dışında, özellikle dış etmenlerden koruyacağımız.
Yani evet, jantların seramiğini de sürdük biz bu arada.
Jantları seramik mi yaptınız?
Jantlara da seramik sürdük.
Şaka yapıyorum. Vallahi elinize sağlık abi.
Evet. Jantlar seramiği yapıldı.
Hele jantların içi bile tertemiz.
Ee, ön cam su itici, jantlar seramik, yani aracın dışında herhangi bir zarar alacak bir parça kalmadı.
Doğru. Zaten buralara kadar kapladık diye biliyorum P P F.
Evet. Oralara kadar kapladık.
Vallahi abi elinize kolunuza sağlık. Yani renk çok parlak duruyor.
Güle güle kullanın.
Dışarıda nasıl duracak bilmiyorum. Bu da metalik bir renk bu arada bu. Simleri sarı değil ama bunun. Bayağı böyle beyazımsı simleri var.
Evet.
Abi senden bir şey rica edeceğim. Olmadı bunu videonun başına da koyarız. Bize dandik filmle bu filmin böyle yakacağız mı, çekiştireceğiz mi? Onun farkını gösterebilir misin?
Tabii filmin ne kadar sündüğünü gösterebilirim. Diğer film ne kadar erken koparken bu arabadaki filmin ne kadar daha sönüp bıraktığınızda tekrar geri yerini aldığını, bunda taşın sekmesine.
Sen bir de şey dedin hatta bir kabloya mı ta dolandı?
Evet, e, ısıtıcı kullandığımız kabloya dolanmış, yapışmış. E, normalde biz onu çeker kopartırız böyle. Çekip koparmak istediğimde kopmadı. Artık pes ettim, kabloyu içinden çıkardım. O kadar mukavemeti yüksek bir malzeme.
Ya bu tensile strength diye geçiyor. İşte ne kadar bir de kopma şeyi var tabii. Ne kadar aslında arabayı tutup sündürmeyeceğiz ama böyle bir taş geldiği zaman bir parçanın hemen kopması var.
Evet.
Bir de ona dayanıklı gösterip esneyip geri da, yani darbeyi emmesi var. Bu yüzden bu filmin çok yüksek diye söylüyorlardı. Çok da yüksek oldu görünüyor anladığım kadarıyla.
Görünüyor, evet.
Parlaklığı falan da mükemmel olmuş abi. Vallahi elinize kolunuza sağlık.
Trimleri de her şeyde tıkır tıkır, yani insanlar
Ya trimlerden yana şey yok zaten hani. Sökülürken.
insanlar çok korkuyor ee, bu tarz işlerde, işte kapı kolu sökülmesin, ayna sökülmesin, çıtalar sökülmesin. Zaten sökülmemesi gerekiyorsa biz sökmüyoruz. Çünkü yani burada bütün arabalar çok pahalı.
Evet.
Milyon değerinde bir arabayı da riske atmak bizim de işimize gelmez tabii ki.
Anteni de sökmediniz.
Anteni de sökmedik.
Bu arabaların anteni sanırım sökülmemesi gerekiyor. Zaten sökmeye de gerek yok sanırım.
Tabii ki.
Siz arasında döndünüz.
Sökmeye gerek yok. Bir de etrafından kalıp alıp onu direkt üzerine oturtuyoruz.
Hemen iki dakikada bitip gidiyor.
Böylelikle de su alma, tavan döşeme sökülme gibi herhangi bir risk teşkil etmiyor.
Vallahi yok abi burada neredeyse. Yani var da hiçbir şey. Gördüklerimize göre hiçbir şey yani o.
Evet.
Vallahi elinize kolunuza sağlık.
Güle güle kullanın.
Sadece şu sensörler de biraz kuruduktan sonra
Tabii onları kuruduktan sonra düz olanlar oturur, içeride olanların etrafını keserek alacağız.
keseceğiz, alacağız.
Şu anda kontrol yıkaması zaten bu yüzden var.
Ben sana zaten kontrol yıkamasını onlara bakarız.
Sensörler açılsın, kenarında kalkma olabilir, atma olabilir, oturmayan yerler olabilir, suyu çekmemiş yerler olabilir, kapı içinde gösterdiğim su gibi yerler gitmemiş olabilir.
Evet.
Onlara müdahale etmek için bir kontrol yıkaması yapıyoruz.
Süper. Vallahi difüzöre kadar, Oğuz abi difüzöre kadar yapmışlar ya.
Adamların canı çekiyor.
<laughs> Vallahi abi.
Difüzörde, bütün ayrıntılarda
Difüzör var, difüzör kaplanır mı? Vallahi kaplamışlar. Sadece difüzörün şuraları yok. Burada folyo dönmüyor değil mi?
iç.
Hani şuralar var da şu kenarları yok.
Evet.
Şurada bile var yani.
Evet. Bir de burada başka bir detay göstereyim. Kaplamalarda genelde insanlar ek ve iz olur.
Aa, burada ek ve iz oluyor genelde. Hiç yok.
Ee, hiçbir şekilde iz yok ve tamamen dönüş noktasına kadar folyo içeride şu an.
Sana şimdi gerçekten şu tamponu şurada iz olur. Kes. Burayı nasıl döndünüz abi?
De o da biz yapalım ya.
<laughs> Vallahi merak ettim.
Meslek sırrı ben gibi.
Benim şeffafta bile böyle değil sanırım.
Yani
Bak şey şeffaf diyorum, renkli de.
renkte bile bu çok zordur. Ya bu e, tamponu, folyoyu tanımakla, bilmekle, gerdirmekle, oturtturmakla alakalı bir durum.
Hakikaten ha. Vallahi mükemmel. Baksana abi. <laughs>
Bu araçlarda stoplar kaplanmıyor. Hem içi dışa bombeli.
Bunun stopunu, evet bir de stopumuz kaplıyor çünkü şöyle bir çıkıntı var yani.
Evet.
Bu, bunu nasıl yapacaksın abi?
Evet, o çıkıntı işte orada damar izi ortaya çıkacak. Bütün yaptığımız iş
Ya da bu nasıl olur? Şuraya bir parça olur. Şurada yani burada tek parça ama atar.
yani bura, bura atar. Bura çok içeri dışarı bombeli olduğu için
Atar. Çok çıkıntılı. Çinler şey yapmış. Farın kalıbının aynısını kapak düşün plastik. Lap diye kılıf gibi kapak koyuyor.
adamlar onun üstüne led bile takıyorlar.
Doğru.
Üstüne taktığın kapağı.
Doğru. Vallahi abi elinize kolunuza sağlık.
Güle güle kullanın.
Teşekkür ediyoruz. Abi bence içime çok sindi. Artık sürelim ya. Kaç? yirmi bir kilometrede miyiz?
yirmi bir kilometrede. Oğuz hocam.
Bakarız ona. Muhtemelen yirmi bir kilometrede falanız artık.
Hala yirmi bir kilometrede. Arabayı çok ziyarete gelen oldu.
Harbi mi?
Sağ olsunlar herkes gelip direkt kilometreyi kontrol etti. Evet, gerçekten yirmi birde mi diye.
Şaka yapıyorsun. Ben burada yoktum arkadaşlar.
Gerçekten yirmi birde.
Oy kullanmaya gitmiştim. Evet. Ben de yeni öğrendim. Gerçekten yirmi birmiş. Siz de bakmışsınız. <laughs>
Gerçekten yirmi bir kilometrede, evet.
İyi, süper abi. Vallahi elinize kolunuza sağlık. O zaman ayrıntıları gir, bitirelim. Biz bir çekme, germe, delme o işleri ayarlayalım.
Ayarlayalım.
Evet. Bendeki hangisi?
Sendeki e, insanların P P F diye çektiği yarı poliüretan T P H diye geçen bir ürün.
Yani dandik. Bu ne kadar gider abi? Şahsi fikrin. Bu dandik.
Şahsi fikrim bence ikinci yılını dolmadan sökülmesi lazım. Eğer ki arabanın üzerinde bayiden aldıysan bu film var zaten arabayı.
Niye bunu çekiyorlar? Ucuz diye.
Yani ucuz, uygun film, fiyat performans ürünü.
Ben açamadım abi ya.
Ben sana Madico takdim edeyim, sen bana piyasa ürünü ver.
Tamam. Tamam. Bu arada şöyle bir renkleri de bir farklı yani daha şeffaf dışı. Yani koruma şeyi mi diyorlar? Ne diyorlar ona abi? Yapışkanın olduğu yer işte. Şu aslında P P F'in olduğu yer.
Bunu birebir aynı kalınlıkta kestik, ikisi de farklı da olsa. Bunu ne yapacağız?
Ee, gerdireceğiz.
Gerdireceğiz mi abi ilk önce?
Şimdi bak o folyoyu biraz açarken dikkat et şöyle. Ne kadar kolay açılır o.
Evet.
Tam poliüretan. Ama bunu aynı şekilde dene.
Bu bayağı ona göre zor.
Bayağı ağırdır. Bunun üzerindeki tutkal belirli bir süre sonra boyanın üzerindeki verniği delerek içine işlemeye başlıyor. Biz filmi söktükten sonra yapış tutkal.
Bir de uhu kokuyor bu. Bunda yok ama.
Bu o kadar ağır değildir.
Evet.
Çünkü bu tam poliüretan bir malzeme.
Dibine sokunca. O kadar tutkal yani bildiğimiz.
Evet, o tutkal, direkt tutkaldır ve bu tutkal güneşi yiye yiye boyanın içine girmeye başlar ve dönüşü olmayan kusurlar açar.
Bu bayağı yumuşak ama sanki bir de dediğin gibi.
Tabii.
Şimdi ne yapalım?
İşte gerdirelim.
Bunları gerdirelim mi abi?
Ben açıyorum poliüretanı.
Bunu açmayayım mı ben?
Sen de onu aç. İkimiz aynı anda bir gerdirelim.
Nasıl gerdireyim abi?
İkisini şöyle birini bir avucuna birini bir avucuna koy.
Benimki koptu.
Sen tut buradan.
Hmm, harbiden ha, bayağı şey olmadı. Cama gitmeyesin abi, koparız.
Gitmem ben, sen çek.
Aa, ne kadar esnek.
Ne kadar esnek.
Kopmuyor da.
Kopmuyor ve bıraktığında geri yerine geliyor malzeme.
Ben şunu bir daha göstereceğim. Zaten sana gerek yok ki. Yapıştı, iyice kalınlaştı. Yapışmasına rağmen yine kopuyor.
Evet.
Şunu koparmayı deneyelim mi abi ya? Kopmaz mı? Kopar elbette.
Tabii illaki kopacak bir noktada ama.
yüzde elli beş yazıyordu teknik şeyinde. Kopmuyor abi.
Kopmuyor ya.
Bir dakika.
<laughs> Biri gidecek ama.
Ha, <laughs> elim de acıdı. <laughs> Yalnız bayağı enerji birikti.
Bayağı evet. Bayağı sert. Bir tane daha açalım bunu.
Bak kızarttı elimi. <laughs> Öbürü çok basit kopuyor. Bu yok, bak aynısını yapıyorum.
Evet.
İşte bu da taşken öbürü ya parçalanabilirken bu artık yok, imkanı yok.
Şeyi bahsetmiştim sana. Tam poliüretan ürünlerde poliüretan malzeme yandığı zaman ilk başta bir hafif bir siyah duman verir ama genel olarak beyazdır bu duman.
Evet, yanınca duman. Sinan abi arıyor da sonra arayacağım abi seni, özür dilerim.
Bu duman tamamen beyazdır ama şu kopan malzemede, bu da elimize aldığımız zaman ne kadar parlak duruyor.
Evet, bayağı parlak. O elim renk değiştirmeye başladı.
Ama bu malzemeyi yaktığımız zaman çıkan dumanı görüyorsunuz.
Bildiğin kapkara yanıyor abi.
Evet, kokusundan, dumanından, her yerinden belli. Bunu uygulamacı arkadaşlar daha iyi anlar.
Evet. Zaten şurada bile baktığında bambaşka bir şey oldu.
Evet.
Ya işte demek ki vay be.
Şimdi biz bir parça da tornavida deneyelim.
Tornavida mı saplayalım?
Bakalım herkes yapıyor bu testi, bir de biz yapalım.
<laughs> Moraracak kadar canım acımadı ama baksana iyi vurdu. Kırbaç gibi girdi vallahi. Bu hangisi abi?
Bu Madico.
Madico mu?
Evet. P P F'in yeni adı Madico.
Madico. Kopmaz abi.
Geçmiyor.
Ya anca asılsak ki ben gerildim yani bir. <laughs> Elime şu darbeyi yedikten sonra.
Hatta şöyle yakından da göstereyim.
Bir de ben alabilir miyim abi?
Tabii ki.
T on beş. Anca bak çok böyle asılırsam.
Çok şiddet uygulaman gerekiyor.
Yapayım mı? Gidecek bak.
Bas bir daha bas.
Ama yani bu kadar esnek olması bile. Bir de şunu deneyelim abi o zaman.
Tabii ki.
Kopmadı ya lan film. <laughs> Nasıl koptu şak diye. Kırbaç gibi yani. Ana bu şey esnemiyor bile. Direkt şey. Bak parmağımla şöyle yani bak. <laughs> hani, hani böyle asılmaya bile gerek yok.
Evet arkadaşlar.
Ki bu T on beş yani aynı tornavida yaptık ikisinde de.
Ben daha uyguna fiyat aldım diyen arkadaşlar.
Bir tutsana abi şunu bir daha ya. Bu Madico'ydu değil mi?
Evet, bu Madico. Bura karıştı.
Aynı güçte yapacağım yani o basınçta.
Açayım ben şöyle tekrar.
Gel abi biraz. Şöyle açısıyla girersem oluyor bak.
Evet.
Olmuyor. Bir dakika. Ama hani öbüründe şöyle bak parmağımla şöyle vuruyordu ya, bu zarar bile vermiyor buna.
Evet.
Anca böyle asılırsan giriyor. Yani çekme de bayağı etkiledi beni. Tornavida da öyle ağam şahım bir fark var ama o çekme ne kadar esnekliği falan.
Çekme esnekliği, evet. İşte dediğim, başta dediğim sakız gibi olayı burada geliyor zaten.
İşte mesela top, top diyorum, taş böyle sekip geldiği anda öbürünü delerken buna zarar bile vermeyecek. Tabii ki altı daha sağlam olacak ama.
Evet.
Vay be. Bir de hani böyle şey her yerden falan da kolay kolay geçmiyor.
Evet. İlk denediğim yer mesela şurada çift kat.
Çift katı delemeyiz ama bence.
Burada evet.
Bu şey hani size çakallık yapmıyorum ama çift kat yapışmış böyle arkasına.
Bu işte bunun şöyle e, metal üzerinde yapışık olduğunu düşünürsen, altının sağlam olduğunu düşünürsen o taş buna mümkün değil, geçmeyecek.
Evet, altının sağlam olduğunu düşünürsek. Şöyle çizmeye kalksak bile çok da bir şey olmuyor abi ya.
Bunu çizsen bile
Zaten sıcakla yeniliyor kendine.
kendini ısıyla yeniliyor.
Bu da yıldıza falan gerek yok ha. Bu da sivri.
Evet. Özellikle tork getirdim ki düz tornavida ya da yıldız tornavida ya da evet, yüzey alanı daha sivri.
Çünkü bunun yüzey alanı daha sivri ve daha fazla var. Yok abi, alakası yok. Öbüründe hani şu hareketi yaptığımda bile geriliyordu.
Biraz daha kalın bir streç diğer folyo aslında.
Evet. Elimi biraz kızarttıktan sonra bunu da <laughs> artık öğrenmiş olduk.
Test etmiş olduk.
Ortalığı batırdık abi. Kusura bakma artık.
Önemli değil, onları toplarız.
Vallahi güzel bilgilendik bence. Çok da güzel oldu. Artık binme vakti.
Artık güvenle gezebilirsin. Allah kaza bela vermesin.
Eyvallah abi. Teşekkür ederim.
A'dan Z'ye her yer kaplı.
Herkese teşekkür ediyorum. Madico'ya teşekkür ediyorum. Fatih abi aracımı yenileye çok teşekkür ediyorum.
Rica ederiz.
Elinize kolunuza sağlık abi. Bizim için de güzel bir tecrübe oldu.
Güle güle kullan.
Ön taraftaki şu piyano bilekler her yer dahi artık P P F.
Tabii ki. Burada var, burada var. Bu zaten çeki demiri kapağı.
Evet.
Burada var, burada var.
Hakikaten ben onu soracaktım. Ne yapıyoruz arabaya? Şu kapağı mı söküyoruz çekici demirini?
Evet, bu kapağı söküp çeki demirini.
Zaten şuraya bir işaret koymuşlar.
Evet. Kapağı söküp çeki demirini buradan vidalıyoruz.
Adaptif radarımız da var.
Tabii onlar da hiç arıza şikayetimiz de olmadı şimdiye kadar. Biz hepsini de kaplıyoruz.
Çok iyi.
Herhangi bir taş yarası alıp da arıza şeyi vermedi veya önde okumuyor diyen olmadı hiçbir şekilde.
Evet. Burada var. Zaten ya en çok piyano bilek darbe alıyor abi ya.
Ve daha çok belli ediyor.
Evet, çok belli ediyor.
Çok belli ediyor.
Plakayı da buraya takacağız. Şunu kontrol yıkamasını da alırız.
Tabii onlar e, dokunduğun gibi henüz daha kurumadı.
Aynen.
Kuruduktan sonra onları kesin
Abi bir basasım geliyor, anlatamam sana.
basya değiştiririz gerekirse.
<laughs> Kalsın kalsın. Ya çıkıyormuş zaten. Ama çok şey var, sensör çok içeride.
Evet, sensör çok içeride.
Bu tampona kaplama takmışlar sanki. Şura kaplama değil mi?
Üstüne geçme değil.
Evet, boya değil bura tamponun. Tamponun üstüne kaplama yapmışlar arkadaşlar. Bu boya değil. İyi, buna da plakamızı koyduk mu on numara olur. Ben plakalı vidalayalım diyorum abi.
Tercih senin. Yapıştırırsan hiçbir zararı yok çünkü burası P P F ile kaplı.
P P F zaten.
Silikon da olsa, çift taraflı bant da olsa şu kenardan P P F kaldırıp söktüğünde plakan da gelecek.
Bura tek parça değil mi?
Evet, bu tek parça. Tampon da tek parça. Altıyla, üstüyle, her yeriyle.
Silikon da olsa bunu buradan alabiliriz yani.
Tabii.
Allah düşürdüm.
Tamponumuz tek parça her yeriyle.
Yine ben bacak çalıştım.
Bu kenarlar tek parça.
Vallahi abi eline sağlık.
Piyano bilekler. Olması gerektiği gibi.
Vallahi her yerde olmuş. Mükemmel. Elinize sağlık. O zaman kapatalım. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Abi eline sağlık.
Hoşça